Böyle sana bir şey yapabiliyor muyuz böyle sert sert hareketler falan?
Gelsin abi.
Vay be be.
Sus lan sus.
Hatırlıyor musun bu arkadaşları? Bak bunlar gönüllü.
Çok teşekkür ederim.
Serkay bu.
Ben orada bilincim kapalı, hiçbir şey hatırlamıyordum. Yani ondan sonra ne oldu bilmiyorum ama hiçbir şey atmamıştım.
Aynen, eyvallah. Sen olsan sen de yapardın değil mi?
Allah razı olsun. Tabii hepimiz Allah razı olsun.
Aynen öyle. Geçmiş olsun.
İyisin. Eyvallah. Şükür Allah'a. Şimdilik iyiyim. Bugün adaya geldim. Yani evime geldim diyebilirim. Adaya geldiğimde sağ olsun bütün arkadaşlarım beni karşıladılar. Tabii ki onlar da merak içindeler. Acaba Atakan veda etmeye mi gelecek? Acaba başka bir problem var ya da ne kadar iyi olduğumu anlamak istiyorlar.
We'll be passing by and they'll be wasting time. Just.
Yaptı ya platforma.
Onun farkında olmadığın için bayıldın zaten.
Onu görüp orada bir şey olduğunu bilmiyorum. Düştüm, bayıldım, tamam mı? Ben şimdi bayıldım. Suyun içine girdim. Ama o an benim bilincim gitti. Ondan sonra ben şimdi nerede olduğumu bilmiyorum, tamam mı? Mecburen vücut nefes almak istediği için suyun içinde ayıldım. Gözlerimi açtım. Anladım suyun içinde olduğumu, su yutmaya başladım, tamam mı? Su yutmaya başladım. Başladım çırpınmaya abi. Dipteyim ya. Tabii ne kadar dipte olduğumu, nerede olduğumu falan hiçbir şey yok Survivor anladın mı? Komple.
Biz yukarıdan görüyorduk seni.
Tabii. Ondan sonra çıkmaya başladım abi. Çıktım, çıktım, çıktım. Çıkmaya çalışıyorum kendimce. Abi bütün nefesim bitti artık. Hiç şeyim kalmadı. Dermanım kalmadı.
Derman kalmadı.
Ben sanıyorum ki üstünde böyle bir 20 metre falan daha var, anladın mı? Çıkacağım yani artık. Halbuki ben platformun altındayım ya. Yani oralar belki çok kısa süre, bilmiyorum tabii, bana böyle uzun geliyor ama ben platforma çıkmaya çalışıyorum abi. Yani bu da yapılması gereken bir şey değil diye düşünüyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum bu incelik. Geldiler ve bana geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Biz tabii ki rakibiz ama parkurda rakibiz. Yani sonuçta ben ringin içerisinde kıyasıya dövüştüğüm bir adamla gong çaldıktan sonra sarılıyorum veya aynı adam.